Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Babalar Günü için hediye yapacağım. Bir tane şöyle bir turuncu kalem aldım. Tükenmez. 07. Yani uç takabiliyorsunuz. Evet, 07. Uçlu kalem gibi bunun da uçları var. Yedek. Neyse, şunu şuraya koyayım. Kağıdımı aldım. Böyle. Şuraya bir şeyler çizmiştim. Böyle. Şimdi ise arkasını yapacağım. Yapıp geliyorum. Evet, şimdi burayı da böyle yaptım. Bu arada rengi böyle. Şimdi beraber içini yazmak isterim. Ama kamerayı, ay ne kamerası be. Tableti nasıl koyacağımı bilemedim. Şöyle dursa, hah, böyle. Açtım. Kalemimi açayım. Açtık. Bu arada ucu da böyle. Şurası çıkıyordu da şimdi çıkarmak istemiyorum. Ucu böyle. Ucunu arkadan çıkartabiliyoruz bastıkça. Bastıkça çıkıyor. Uç katayım bir dakika. Yine uç. Şurayı çıkartıyorum. Uç bu. Şimdi bunu yapıp geleyim. Geldim arkadaşlar. Şu an şuraya taktım yeni ucu. Bu da yeni uç. Şöyle. Şimdi yeni ucu da takıyorum. Şöyle şöyle. Bastırınca şuradaki uç gelecek. Bastırdım. Ve yine aynı seviyede geldi uç. Neyse, yazalım biz. Başlıyorum. Ay, elime bant yapışıyor. Heh.
Bir. Ve yazımı da yazdığıma göre bay bay. Kapatalım bu sayfayı da. Bay bay.